Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size basitçe Android cihaz üzerinden yeni tokenlerimizi tanıtacağım. 3 token tanıtacağım. Şimdi ben bu tokenleri daha öncesinden aldığımı zaten benim eski YouTube videolarımı izleyenler görmüştür hangi tokenleri aldığımı. Birkaç tanesini yeni aldım, birkaç tanesi. Peki ben bu tokenleri niye alır almaz paylaşmıyorum? Arkadaşlar ben bu tokenleri alır almaz paylaşırsam scam çıkarsa sizin elinizde patlar. Ben bunlara düşük bir miktarda yatırım yapıyorum. Yaptığım düşük miktardaki yatırım çöp olursa benim param gitsin. Sizin paranız değil. Bakın scam çıkma ihtimali ilk 3-4 günde çok yüksektir. Benim param gidiyorsa gitsin. Hiç umurumda olmaz. Ama sizin paranız giderse ben üzülürüm. Siz de üzülürsünüz. O yüzden dolayı işte niye aldığın yerden paylaşmam, böyle bir şey beklemeyin benden. Bakın benim Telegram grubum vardı. Keşke bütün hepsine yetişebilsem, anlık analiz çıkartabilsem, her şeyi anlık çıkartabilsem ama olmayacak durumlar. Benim Telegram grubum vardı. Telegram grubumda 3 scam, bir yüksekten mal aldırma oldu. Ya bu durumlar beni üzüyordu mesela. Benim scam olmayan paylaştığım araştırmalarını istediğim arkadaşların coinler ise hani şöyle söyleyeyim 20x'ten aşağı yapan olmadı. Ha bu benim büyük başarım mı değil. Sadece işte çok fazla vaktim olmadığı için o süreçte yapamadım. Araştıramadım. Ondan dolayı söylüyorum. Şimdi kısaca hemen bu Cat token'ımıza geçelim. Niye Cat token'ı şimdi paylaşıyorum? 5 güne yakın bir süre oldu alalı. Düzeltme geldi. Şu anki fiyatı düzeltmeli fiyatı. Tekrar grafik inceleyin. Grafik analiziyle beraber daha net ayrıntılara girin. Ben size basitçe bilgilendireceğim. Cat token'ın kendi içerisinde şöyle özellikleri var. Çiftçilik, staking falan olayı burada da var. Beni daha çok ikna eden özellikleri arkadaşınıza da söylemiştim. Retweetlemişti zaten tweetimi. Bakın burada Doge'la karşılaştırması var. İnternet sitesini incelerseniz. Bunun yanı sıra ortaklıkları var ki OXPool benim için hani güzel bir ortaklık denilebilir. Bu. Şimdi şeye gidiyoruz biz. Bu Yahoo'yla Maho'yla ortaklığı yok, yanlış okumayın. Bunlar sadece makaleleri ya da reklamları. Hani bunları ortaklıkların yanına koyarak belki bir şeylik yani biraz böyle şak kurnazlığı yapıyorlar. Hadi BC Scam'ına bakalım ne durumda. Bakın BSC Scam adresine geldik. Sahiplerine bakıyoruz. Arkadaşınıza söylediğim durum buydu. Bakın görüyor musunuz? %35 artı %15 %50 yapar. %50 artı %14 %64 yapar. Artı %7 %71 %75'i %79'u 1, 2, 3, 4, 5, 6 cüzdanda. Dogecoin muhabbeti. FOMO coin olabilir mi? Olabilir. Şu an Gate.io'da falan listelenme ihtimali olan bir token. Bakın net bir şekilde paylaştım. Video uzun olsun istemediğim için kısıtlı bilgiler sunacağım size. Bu şekilde. Almak isterseniz zaten demin internet sitesini gördünüz. Girdiğiniz yerden şu adresi kopyalayıp kopyaladıktan sonra Trust Wallet'a geliyoruz. Arkadaşlar, DApps seçeneğine basıyoruz. DApps seçeneğine bastıktan sonra buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Select the Query bölüm var. Buraya adresi yapıştırıyoruz. Bakın burada ad yazıyor. Remove yapıp Cate alabilirsiniz buradan. Ondan sonra bunu aldınız. Bu benim cüzdanımda niye gözükmüyor? Ben bunu nasıl ekleyeceğim? Buraya geliyorsunuz. Aynı adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın burada bir tane şey var. Gördünüz mü? Şunu açıyorsunuz. Bundan sonra gözüküyor. Olay bu. Şimdi bu ilk tokende sizin tercihiniz, sizin şeyiniz. Ama bu kadar köpek coin'in olduğu bir piyasada Cate token ne yapabilir? Bunu araştırın sadece.